Emre daha e, fazlasını bekliyorum. Tabii Emre özel bir e, star oyuncusu. E, çok özel bir yetenek. E, her dokunuşta sadece ben değil, büyük ihtimalle bütün Türkiye ve onu seyreden fazlasını bekliyoruz tabii. O, o, onun işini çok zorluyor. Yani herkes bunu isteyince Messi gibi yani bu iş e, biraz daha zora geçiyor ama bugün yine tekrar ilk çok önemli bir gol attı. Maçın içinde kalan topları, defansif, ofensif e, işleri bize daha yardımcı olacak. Ve kalan maçlarda tabii ümidimiz çok ki e, e, daha fazlasını göreceğiz. E, Vale için e, son haftalarda zaten sahadan en iyi biri olan ve biz taşıyan da Vale'dir. Onun için e, onun performansından memnunum. Şimdi e, Emre, Emre e, Avrupa Kupası'nda formda olduğunu ve olmadığından e, bu yok. Yani birisi Emre'yi beğeniyorsa ve e, güveniyorsa zaten kamp olacak ondan önce. Avrupa Kupa e, gitmeden önce yani e, bilmiyorum yani otuz beş, otuz beş oyuncu toplayıp oraya gidecekler. Bir hafta, iki hafta, üç hafta geçer. Zaten e, fit olsa bugün e, kalan maçlarda oynarsa artık hocaya bağlı olur yani orada. Yani Emre'ye milli takımı alıyorsan hemen alırsın zaten. Yani dün nasıl oynadın diye veya son atıyorum beş maç nasıl oynadın diye bakmazsın yani. Tabii hakkı var. Birkaç kişi orada yani bayağı e, oyuncu var. Onu da yani çok kolay diye demiyorum. Ama sonuçta da Emre'nin e, e, kalitesi bellidir.
E, bu yolculuğu birlikte yapalım istiyorum ve umarım iki bin otuz altıda dünyanın en önemli spor şölenini İstanbul'a kazandırırız. Çok yakışacağını düşünüyorum. İstanbul hem bulunduğu konum itibariyle hem tarihi olarak da baktığınızda e, ki e, bence eksiklik hala olmaması. İnşallah bunu kazandırırız ve o dönemde içinizden hem oynayanlar olur hem yönetenler olur. <laughs> Ama Eczacıbaşı e, Kulübü e, zaten muhtemeldir ki o tarihte de e, olimpiyatlarda sporcusu olan bir kulübümüz olacaktır.